Güzelim yürekten bağlıyam sene, eziyet eder mi seven sevene? Güzelim yürekten bağlıyam sene, eziyet eder mi seven sevene? Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, bu derdime inan yar. Sensiz yaşayabilmirem ey sevgili canan, bu aşkıma inan. Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, bu derdime inan yar. Sensiz yaşayabilmirem ey sevgili canan, bu derdime inan. Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, bu eşkime inan yar. Sensiz yaşayabilmirem ey sevgili canan, bu derdime inan. Yandırdın kalbimi aman, ey sevgili canan, bu eşkime inan yar. Sensiz yaşayabilmirem ey sevgili canan, bu derdime inan. Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, bu eşkime inan yar. Sensiz yaşayabilmirem ey sevgili canan, bu derdime inan.